Yapılacak seçimlerin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Teşkilatlarımızı görüyorsunuz diri, rehavet yok. Kapı kapı dolaşacağız. Her kardeşimizin kapısını çalacağız. Gelmeyene gideceğiz. Gönüllerde yer edeceğiz. Kayserimizi çok seviyoruz. Kayserimizi hizmetlerle buluşturuyoruz. Kayserimiz otuz büyük şehir içerisinde yatırımlara en çok pay ayıran belediyelerle iç içe olmuş bir şehir. Bundan sonra da olmaya devam edecek. Yatırımdan yatırıma, hizmetten hizmete koştuk. Birbirinden değerli bir tablo. Herhalde dünyanın en güçlü sivil toplum teşkilatı, siyasi bir organizasyonda. Bunlar bizim gururumuz. Gerçekten fedakarca koşturan canlarımız. Yıllardır yaptığımız çalışmalarıyla çok şükür her zaman paylaşacak eserimiz var. Elbette burası Cumhur'un kalesi. Bundan çok şükür her zaman onurla bahseder. Değerli Genel Başkan Yardımcımızın ve ekibinin gerçekten sahaya hakim oluşu bizler için çok önemli bir motivasyon. Biz varız. Varlığımızı Allah'ın izniyle hep beraber sahada hissettirmeliyiz. Bizler eserlerimizle, sizler gayretlerinizle, teşkilatımızın yapısıyla Cumhurbaşkanımızın elini güçlendirecek gayretin içerisinde olmalıyız. Yaptığımız çalışmaları sizlerin yapmamıza vesile olduğu anlayışı içerisinde, bu çalışmaları biz değil siz yapıyorsunuz mantığı içerisinde Kayserimize layık olmak, Türkiye'mize örnek olmak, birliğimizi, beraberliğimizi, dayanışmamızı geleceğe taşıyarak her birinizi ben bağrıma basıyorum. Sizler iyi ki varsınız diyorum. Bir kaygının, bir davanın insanıyız. Sayın Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşı olmak, onun dava arkadaşı olmak hepimize yeter.
Yapılanı iyi aktaracağız, anlatacağız. Başta Memduh abi, bu heyecan, bu enerji insanı insan yapan şey sizin hayalleriniz ve idealleriniz. Bir hedefe yürümek, bir hayalin peşinden koşmak, kendi inancınızın gereği bir mücadeleyi, direnci sergilemek meselesi. Gerek Memduh abi, gerek belediye başkanı adaylarımız, bu inançla siyaset üreten abilerimiz. Bir hayalle, bir idealle yola çıkan abilerimiz, o hayal ve ideal oldukça zaten içiniz içinize sığmaz.
Bu Memduh abi görünce zannediyorum ki ilk dönem belediye başkanı olacak. Heyecanına, enerjisine bakınca hayran kalıyorum.